Arkadaşlar yeni modda takımla yargı dağıtmaya devam. İki güzel maç sizi bekliyor. Keyifli seyirler.
Atlasana abi.
Ne demek atlısın?
Normalde
Atlamıyorum ulan.
erken gidiyoruz işte. Ne oldu? Saat geç.
Buraya indiler.
Watch out!
Atamadım bombayı. Harika. Kit yok mu lan? Bir dakika. Canım yok. Yüzde bir canım var abi. Adam alttan gelmiş.
Geliyorum ben.
Ya,
Help! Watch out!
canım yok ya abi, can basamadım ki ya. Özgür sesin gelmiyor Özgür.
Help!
Ben de vuramadım ki adamı. Ben de vuramadım adamı.
Tamamdır.
Can basamadım ki oynayayım. Kit yok. Adam var orada da bot. Burada hareketli dakikalar yaşanıyor.
Aa, araba var burada.
Enemies ahead! Marked a location.
Nasıl ateş etme şekli ya? Motor geliyor. Sağ tarafta motor sesi vardı. Kaldırmaya gitti. Baygın bir.
İçeride adam var. Adam bıraktık mı içerideki adamı? Oynamayacak mı?
İçeride dedin.
Benim orada.
Oynayacağız. Gerek yok abi, sen halledersin. Var mı hala? Bitti mi?
Bir tane vardı. Onu öldürdüm.
Geldi, droplar iniyor.
Sesim geliyor şu an herhalde.
Şimdi geliyor, evet.
Evet geliyor şu an.
Evet tamam. Drop atacak mı bu?
Atacak.
At bakayım drop'u, yoksa sikerim ben at lan.
Adam geldi.
İşaret.
İki kişi orta yerdeler.
Birini baydım.
Öbürkü de baygın.
Daha o 3 kişi daha geldi. 3 kişi daha geldi.
Ben baygınım.
Birini daha baydım. 3 kişi daha yeni geldi ya.
Ben baygınım. Bela abi senin şansına doğru atıldı.
Tam senin orada bir numara.
Üstünde adam. Ben baygınım. Özgür. Adam oynayın önce.
Geliyorum.
Önce adam oynayın. Adam buradan geliyor lan.
Özgür orada bir saniye. Yapma.
Oy tam ağzının içinden çıktım adamın ha.
Thank you.
Üçü de orada bak. Eşin at oraya bombayı. Üçü uçtu. Üçü uçtu mu?
İkisi uçtu.
İki.
Bir ikisi uçtu.
Ha, diğeri de orada o zaman.
Lan bombayı atamadım lan, çok çektim bombayı, dur. Oraya bakacağım derken.
O iyi kendi
Kendim öldürüyordum oraya bakacakken. Can basıyorum.
son kişi oldu. Bitmediyse çağırmaya kaçmıştır o ibni.
Dışarıdan adam geldi. Bekle, acele etme.
Gerçekten de hey o zaman
Bekle, acele etme.
Hala boş.
Bak sağında.
<laughs>
<laughs> Dans ediyor. Bendeki şekli gördün mü? Adam vurdu, bayıldı, dans etti yüzüne.
Gördüm. <laughs> Hadi oğlum şu loot'u al artık bir ya. Abi kaldırmayı
Ne?
Oğlum bana vurdu lan.
oynayacağım ben. Adam var. Ne yap?
Nereden sıktın lan?
Kaldırmaya gidiyorum. Başka şey geldi herhalde. Halı geldi galiba.
Ayda.
I'm recalling a teammate. Help!
Ne
Beni de
Yapma.
için?
kaldırsanıza.
Thanks.
Ben
Ayakkabılıkta yok mu? Şu arada.
Gel bize doğru açıl.
buraya insene.
Bize doğru gel.
Marked a location.
Buraya insenize. Vursana lan beni. Heh. Bir vursana lan. Vurdun mu ona?
Vurdum birini.
Please recall me. I'm recalling a teammate.
Beni kaldırsanıza. Oraya ineceğim ben.
Yine birini vurdum zaten.
Thanks.
Var mı ses seda?
Başka. Yo.
Sen o mu buradaydı? Vay namussuz vay.
Bir tane vurdu beni ya. Son bir tane aptal vardı, o vurdu.
Krap'ta millet. Çatışıyorlar orada.
Tamam. Dur şu rotumu alayım da oynayalım.
Orada bir yerde de bilmiyorum çatışıyorlardı. Ha, çatıda.
Watch out!
Atamadım, şuradaydı lan.
Watch out!
Çatıdaydı, sıkmaya başladım, kaçtı amına koyayım şansına. Benimle misin?
Ben sol taraftan oynuyorum, oraya bakıyorum.
Helalim var.
Tabii senin değil, tabii senin değil.
Kim sıkıyor lan? Sen mi sıkıyorsun?
O nasıl soru?
Araba.
He.
Araba geldi arkanıza. Adem senin oraya geldi. Biri baygın. Biri baygın, canım yok.
Gene bu ekip.
Bir baygın daha. Ne dedin?
Gitti.
Adamı gördüm orada.
Var.
Oha! Yapma be, canı yok.
İşaret var mı işaret?
Şunun arkasına geçti.
Watch out!
Canı yok. Çok vurdum.
Tamam geç.
Araba.
Gel gel.
He.
Bu tarafta koşturuyordu da.
Kalsı.
Burada adam dropta.
Aa, adam indi. Adam indi drop.
Dropta dropta.
Bomba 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 bomba.
Vurdu herhalde arkadan biri onu ya.
Bomba attım. Molotof atacağım bir tane de.
Adam bir tık arkaya geçti. Oynayacağım şimdi. Adam iniyor. Burada harabede.
Watch out!
Baygın.
Onu da vurduk. Çok iyiyiz. Sol taraftan atış geldi.
Harike harike.
2 dakika, 2 dakika gideyim dedim.
Abi alana girmemiz lazım.
Ortalığı coşturmuşsunuz ha beyler.
Evet evet.
Ne istiyorsun oğlum? Ne istiyorsun? Kaçma artık, ne istiyorsun?
Oba. Kesin nişancı.
Lan bunu kaç defa basacaksın ya bu davneyi?
Adam
Kastı.
Kemal Sunal gibi doğup doğup geri geliyor.
Yine
Ben öldükçe çoğalırım aman koyayım diye.
Vallahi öldükçe çoğalıyor ibne.
Efendim.
kasıyor.
Götüreceğim, geliyorum. Tamam.
Ya vay arkadaş, ben ne diyeceğim olmayacak ya.
Halı mı var havada? Aynen.
La oğlum adam benim buraya geldi. Kontrolle gitti bir dakika.
Yedi biraz.
Nereye indi?
Şuraya indi.
Watch out!
Ha, soldan sıkan var.
Ha, la bu 4 levelden bıktım ben artık ha.
Direkten sıkan var.
3 kere vurdum adamı ha.
Alan alacak.
Çok güzel.
Yemin ediyorum hiç canı yok. Kapının taşın arkasında hiç canı yok. Hiç canı yok. Altında olacak büyük ihtimal.
Evet burada.
Solundaydı çünkü vurdum alta indi.
Baygın. Sana kim sıkıyor lan? Yavrum benim.
Helal. <laughs> Asist verdi ya.
Harika.
We're the best.
Bak bak neredeyiz?
Ben başta aldım 4 kille kaldım ya.
Dağda, gökte, bayırda her yerde win alırız.
Daha fazla alamadım. AFK'ydı. Çorba sevdalı. 10 manda.
Oo 24 kill.
10 defa üstü.
Güzel.
Aa, güzel güzel. Aa, bu sefer çalmamışım, çırpmamışım valla.
Nice. Güzel oyun. I like it. That's good.
İleriye alacağım. İleriye alacağım.
İleri ileri bizi almasın.
Bakacağız.
Nerede lan bunlar? Buraya kimse gelmedi mi? Oynayın. Adam pompalı almış. Pompalı. Aha.
Ben gördüm. Bak baygın.
Vurdun mu? Bir çektim oradan.
Silahsız çamurlu. Şimdi olan varsa bana
Thank you. I need a weapon.
Ben halledeceğim şimdi.
Lan bak ben gözüküyormuş adam kutu arkasına. Ha seçeyim böyle şey.
Lazer mazerler mi yok ya?
Sen neredesin? Ben seni haritada niye göremiyorum? Ha 90 metre ileride.
Bebeğim.
Pusun abi orada. Pusun, hiç oynamayın amına koduklarım sizi.
Nerede adam, işaret atarsan biz oynayacağız.
3 kişi pusun orada. Önümdeki.
Düşman görüldü.
Tamam. Bayıldılar gitti de burayı.
Bir oynayacak ki oradan. Ha baydım. Aa iki baydım.
Helalsin be.
Geliyor, dıştan geliyor. Önünde.
Help!
Oğlum iki kişi var desene burada.
Ben ikinciyi görmedim.
Bana. Okey. Tamam. Bitti mi?
Hayır. Ben attım, ben attım.
Yok yok, var burada da. Burada var.
Watch out!
Orospu çocuğu bomba atmış bana kahpe çocuğu.
Kit yok bende.
Thank you.
Eyvallah. Bende kit yok. Ben hemen şöyle bir...
Kanka oradaki elemanı tekrar kaldırmışlar herhalde ya. Bak.
Tamam.
İki baygın.
Sıkıntı yok da benim kit var mı? Veri kit var mı? Ben yok.
Bende var.
Ve sal onu da. Çektim onu.
Güzel. Aha orada adam. Aynı yerde.
Adamı
Ben Allah cezanı vermesin ya. Yok lan. Bizden biri ölmedi mi? Bir kişi daha var. Ha öldü, tamam bitti. O da baygınmış. Nice bebeğim. I like it, that's good. Aç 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 hemen. Ne alıyorsak alalım.
İsteyen altı veririm.
Al abi famasını. Ben bir şey alıyorum.
P90'ı ben çektim reis.
Famas diyorum ben de şu silahı ya, işte P90 amına. Lan mermiler kaldı.
Of, tam zamanlamaya bak.
Nereye inelim?
Yine aramızda var çok mesafe.
Evet.
Yok yok yok, çok yok.
Kartı bir tek ben mi aldım lan?
Ben çok var diyecektim.
Kartları alamadınız mı?
Muhtemelen sen almışsın zaten.
Ben alamamışım lan. Niye alamadım ben?
Benim burada adam. Benim burada adam var ya. Hem de çok.
Ah Özgür.
Gidek mi? Paspasınız var mı? Gidek mi?
Gidek gidek. Araba. Var benim paspas, gidek hadi.
Bende de var. Hadi gidek.
Tamam. Şey, Caner.
Köpeklere o kadar vurdum ölmediler ya.
Neredesin sen? Güzel. Info var mı?
Bir baygın da.
Info. Senin binada mı? Nerede? Biri tepede baygın. Güzel.
Watch out.
Başka?
Oynuyorum tabii.
Tepedeki baygın mı?
Tepeye oynayak ki.
İki kişiler zaten. Biri baygın, biri baygın.
Diğerini göremiyoruz biz tepeden.
Diğerini de alırsın. Orada bir yerde olacak dayı.
Aa burada burada.
Orada bir yerde çok sağlam info kanka.
<laughs>
Adam indi yanıma.
Vallahi iki kişi taştaydı sadece.
Gördüm onu. Şurada gidiyor bak. İşaretleyemiyorum ha.
Watch out.
Abi kulübe tarafından sıkan da var ya.
Help.
Burada da var. Oo düşürdü beni.
Arkada.
Kim kaldıracak beni?
Seni halledeceğim şimdi.
Bekle.
Bunlar raşladı.
Tamam sus.
Bir saniye. Lan ne burayı açıyorsun ya?
Bomba.
Hallettim ben onları. Onu da hallettim. Takım temiz. 1 vs 1.
Sen o silahı nereden aldın?
Tıt tıt dırı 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 yukarıdan.
İstemiyorum böyle güzel.
Bakkaldan. Nereden alacağım?
İstemiyorum böyle güzel.
Yukarıdan aldım.
Ha halı var üstümüzde.
Thank you.
Otom yok ya.
Az önce çok sağlam oyun döndürdüm burada. Adamların ırzına geçtim burada.
Fazladan 2x olan var mı acaba?
Kasıyor. Benim adam gibi bir şeyim yok ya.
Öldürdüğüm adamın sandığını bulamadım. Öldürdüğüm adamın sandığını bulamadım. Ya buldum buradaymış. Mid'de adam var ya. 2x istiyordum değil mi? Aldım ben.
Aynen, fazladan varsa alırım ben.
<laughs>
Yalnız burada kastı.
Mid'den oynuyorlar çünkü.
Benim hiç 556'm yok.
Aa, mid'in çatısı abi. Mid yeşil çatı.
Şimdi buldum. M4 ile beraber buldum. Çok güzel oldu.
Bana başka yerden sıkıyor. O aşağı merkez var ya, araba gibi şey.
İki yatay. İki kimdeydi versene. İki kimde?
Al, ben de bıraktım yerde. Benim yanımda.
Ha, buldum, tamam, buldum. İki varmış burada. İsteyene altı atarım.
Nerede lan bunlar?
Enemies ahead.
Bu taraftan sıkıp içeriye kaçtılar. Oradan sıkıya kaçtılar.
İçeriye mi kaçtılar? Hay amasına. Oğlum 5-6'ların kökünü gibi suyumu
Araç bizden mi?
döktüler amına koyayım. Nerede lan bunlar?
Kanka yeşil binanın çatısındalardı. İçeriye girdiler demek ki. Pusuya yattılar, bekliyorlar.
Help!
Göstermiyor.
Yo.
Arkadan gelmiş arkadan.
Enemies ahead.
Yedi bir tane.
Toplanın.
Kit dönüyorum ya.
Lan ne alaka?
Watch out.
O taşta cam basıyor.
Kaçta mı?
Evet.
Aynen o taş.
Evet taşta.
Hadi göster.
Tam işte. Sıfır.
Lan nasıl kaçırdık ya? Allah'ım çıldıracağım.
Oha! Adam ölümsüzde bu, yemin ederim ölüm.
O gene kit basıyor, kit basıyor.
Bunu dans ettireceğim şimdi resmen.
Aa işte aynı.
Dans ettireceğim, vurun beyler. Dans ettireceğim. Lan dur lan. Dans edecek ya.
4 asist oldu lan.
Dayı alan geldi. Beni tutar mısınız? Yetişir miyiz?
Neredesin ki sen?
Tuttu tuttu.
Yetişiriz değil mi lan?
Dene bakalım.
İnşallah.
Bende kit mit yok.
Thank you.
Geç geç.
Oğlum mide her türlü. Mideye açığız mid. Bizi görür mü la buradan? Alan içi.
Yani alan verdi. Alan verdi tekrar.
Nereden gideceğiz?
Halısı olan var mı ya?
Ne yapacağız? Yok. Araba var ama aşağıda.
14.
Bir de geriden ben bu tarafta çatışma var.
Gençler. Bir Özgür. 4 numara. Sen atla. Seri seri.
Geliyor.
Adam burada. Adamlar burada. İki kişi var.
Düşman görüldü.
İşaret.
Göster lan hadi göster lan.
Kaport yok mu?
Düşman görüldü.
Tepede bekliyor. Tepede köşede bekliyor beyler. Adam bekliyor herhalde.
İşaret yok mu?
Açılalım.
Evin içinde gördüm birini.
Evet ev içi.
Help!
Can çok az ya. Bir canı var. Bir can. Böyle bir canı var onun ya.
4 numara geri gel geri gel geri gel geri.
Beni kaldırabilecek mi?
Tut baba. Şu an tutabiliyorsun
Veli bayık.
There are
Adam gördüm.
baba.
enemies nearby.
Veli. Veli adam gördüm.
Biliyorum baygın olduğunu da oynayacak mı diye adam ona bakıyorum.
O açıda adam var Veli. Adam var. Adam var lan, adama bakıyoruz şu an kayada.
Thank you.
Hangi kaya?
Hadi. İşaret var orada. Bak bu kaya o tarafta.
Marked a location.
Orada kayanın.
Kit var mı dayı baba?
Tıt tıt tırı 30 saniye.
Yok yok, şuradan oynayacağım.
Soldan oynayabilirsin. Yukarıya doğru teleport olan yok mu hiç?
Thank you.
Caner baba kit var.
Direkt öldü zaten o.
Oo.
Tamam.
Kit var mı ya? İşte
12 kişi.
7-1.
Yanıma gel atarım gel.
Lan oğlum bu AMR de bir vursa adam. Hep mi full geziyorsunuz abi? Hiç mi hasar almadınız? Ben anlamadım ki.
12 kişi.
Kayada kaldılar onlar.
Biri kayada biri ileride arkada. Bak sisledi.
Kayayı sisledi.
Bomba
<laughs>
Bir tane daha bomba var.
Önümüzde.
Size amına koyduklarım sizi.
You are number one. Victory belongs to us.
Ha, amına koyarım böyle.
Victory belongs to us.
Das gut. Dankeschön. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.